Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularla, sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği konusundaki itirazları üzerinden başlayan gündem küresel ölçekte devam ediyor. Türkiye'nin en temel şikayeti PKK ve FETÖ konusunda her iki ülkenin de takındığı diplomatik tutumdur. Sınırlarımızın hemen ötesindeki terör örgütlerini destekleyen Amerika Birleşik Devletleri şimdi de ülkemizin bölünmez bütünlüğüne zarar vermeye çalışan terör örgütlerine ev sahipliği yapan, onları koruyup kollayan bu iki ülkenin NATO'ya girmesi konusunda en büyük destekçi rolünü üstlenmiştir. Maalesef NATO'nun akıl hocası da bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'dir. Biden ve yönetimi NATO üzerinden Avrupa'yı da karıştırmak, dolaylı olarak Asya üzerinde kaos yaratmak peşindedir. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılanmasını destekleyip bir tehdit olarak tutmaya devam ederken Avrupa üzerinden de varlıklarını korumak, geliştirmek ve yaptıkları faaliyetleri meşrulaştırmak adına çalışmalarına devam ediyorlar. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın tetikçisi de zaten Amerika değil miydi? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapılanlara göz yummamış ve tepkisini sıklıkla dile getirmiştir. Maalesef Millet İttifakı'nın baş aktörlerinden bu konuyla ilgili hiçbir açıklama gelmemiş, tepkilerini ortaya koymamışlardır. Çünkü konu ile o kadar alakasızlar ki olayın ehemmiyetinin farkında bile değiller. Diğer yandan da Yunanistan'ın yaptıklarına ne dersiniz? Sayın Cumhurbaşkanımız Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ile görüşmesine rağmen ve bu görüşmede aramıza üçüncü ülkeleri sokmayalım deyip mutabık olduklarını bildirmelerine rağmen geçen hafta gerçekleştirdiği Amerika seyahatinde ve Senato'da Türkiye'nin aleyhine konuşmalar yapmış. Bu konuşmalarda F-16'ları sakın ha Türkiye'ye vermeyin demek de var. Gözümüzün içine baka baka ikili oynuyor bu Miço. Sizin karın ağrınız Kıbrıs. Kusura bakmayın. Söz konusu vatan ise gerisi teferruattır. Atalarımızın yaptığı gibi elimizden geleni arkamıza koymaz, canımız pahasına da olsa bir avuç toprağı vermeyiz.
Ayrıca FETÖ terör örgütünün Avrupa'ya gidiş güzergahı şu andaki Yunanistan değil mi? İçindeki terör örgütlerini besleyen onlar değil mi? Türkiye için tehdit oluşturan terör örgütlerine her türlü desteği vererek teröristleri koruyup kollayanlar önce geçmişten beri bize karşı sergiledikleri hukuksuz, ciddiyetsiz ve kibirli tavırlarından vazgeçmelidir. Dostumuz, müttefikimiz olan ülkeler kadar bir de o kadar dost görünümlü düşmanlarımız da var. Hükümet olarak her şeyin farkındayız. Üzerimize düşen ne varsa yerine getireceğimizden dünyanın şüphesi olmasın. Hatırlarsınız, Türkiye sınır güvenliğine yönelik tehditlerin artması ve terör tehdidini bertaraf etmek amacıyla Barış Pınarı Harekatı'nı 2019 yılı Ekim ayında başlatmıştık. Hukuksal dayanağı da Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesidir. Amacımız o zamandan bu zamana değişmemiştir. Güney sınırlarımız boyunca 30 kilometre derinliğinde güvenli bölgeler oluşturmak için başlattığımız çalışmaların eksik kalan kısımlarıyla ilgili yeni adımlar atmaya başladık. Ülkemize ve güvenli bölgelerimize sık sık yapılan saldırılara, tuzaklara karşı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, istihbaratımız, emniyet güçlerimiz hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz inşallah operasyonlarda başlayacaktır. Sınır güvenliğimizi ve güvenli bölgeleri koruyarak terör koridorunu engelleyip Suriyelilerin ülkelerine dönmelerini sağlayacağız. Gelelim iç siyasete. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul mitinginde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kimin gazına geldi bilinmez ama meydanı boş bulup adaylığını aleni ilan etti. Bu ilana karşı muhalefet cephesinde kanaatini açıkça ifade edenler de var, suskunluğa bürünenler de var. Altılı Masa kardeşliğinde ise Kılıçdaroğlu'nun adaylığına dair bir olumlu yaklaşım dahi yok. Hatta Altılı Masa'da şu ana kadar tek bir isim dahi telaffuz edilmedi. Mevcut masa sessizliğini koruyor ama onaylamadıkları besbelli. Anlayacağınız her biri ayrı bir telden çalıyor. Ama şu bir gerçek ki Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kılıçdaroğlu kendi çaldı, kendi oynadı. Bu yarışta şansı dahi yok. Sayın Kılıçdaroğlu istersen ister başkası bizler için fark etmez. Tarihinde yaşadığın yenilgileri tekrar yaşayıp yine hezeyana uğrayacaksın. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milletimizden alacağı oylar ile sen küçüleceksin.
Siyasette yenilgileriyle rekorlar kıran Kılıçdaroğlu kırdığı potlara, attığı iftira ve yalanlara, yaptığı yüzlerce dezenformasyonlara dün bir yenisini daha eklemekle tebrikler alıyordur dış güçlerden, iç güçlerden, şer güçlerden, onların içerideki uzantıları vatan hainlerinden herhalde. Recep Tayyip Erdoğan yurt dışına kaçacakmış. Bu yalanı, bu uydurma haberi ekranın karşısına geçip yüzü zerre kızarmadan, sesi milim titremeden açıklayabiliyor. Çamur at izi kalsın misali elinde A4 kağıtlar 10 milyon, 20 milyon ABD'ye transfer ediliyormuş. Çıkar belgeleri desek uydurma evrakları herhalde yüzü maskeli kişiler getirmiş olacak. Bu kişiyi biz kale almıyoruz. Milletimin çoğunluğu da almıyor. Ama kale alıp inananlara ne demeli? Öyle bir güruh türüyor ki hep beraber suya düşmüş yılana sarılır gibi yalana sarılıyorlar. Aynen haramdan, yalandan bina olmaz. İstanbul seçimlerinde yalanınız iş gördü belki ama binayı kuramadınız. Söylenen her yalan, vaatler şimdi şamar gibi yüzünüze gelecek. İstanbul seçimlerini kazandıklarını söyleyip sevinenler İstanbul sol zihniyetin din düşmanlığından başka bir becerilerinin olmadığını bu millete ispatlayacak. Sadece heykel açılışları ile bu milleti tekrar kandıramayacaksınız. İstanbul sol iktidarını bir 30 yıl daha öteye, ileri ötelemiştir inşallah. Cumhuriyet Halk Partisi deyip 20 yıldır oy veren kardeşlerimin bu sabırlarına hayran olduğumu belirtiyor. Daha nice 20 yıllara diyorum. Deva Partisi'nin lideri Ali Babacan da Gaziantep'te ilk mitingini gerçekleştirdi. Kendisi altılı masa dışında başka partiler ile işbirliği yapabileceğini belirtmiş. O zaman şunu söyleyebilirim. Altılı masa kardeşliği için öküz öldü, ortaklık bitti herhalde. Günü kurtarmak adına yapılan bir şov, bir gövde gösterisiydi zaten. Evet Sayın Babacan, sanma ki AK Parti sayesinde getirildiğin konumlar, makamlar sayesinde tecrübe kazandın ve piştim. Yandım diyesin. Daha hamsın, senin bu dediğin gibi işin daha çok başındasın. Az kaldı sloganıyla sessizliğini bozan Sayın Meral Akşener de ortaya çıktı. Türkiye'nin gündemi NATO, İsveç, Finlandiya, küresel güvenlik, ekonomi iken Cumhurbaşkanımız ve yine adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan dış politika ile ilgili çalışmalarını sürdürürken o da reklam filmi çekmekle uğraşmış herhalde. Bu millet Boyalı maskelere, süslü sözlere kanmaz Sayın Akşener. Evet, az kaldı. Göreceksiniz, laf değil icraat üreten AK Parti halkının desteği ile 2023 seçimlerinde yine açık ara oy farkı ile hesabınızı kesecek. Yiğitler kan döker bayrak solmaya, Anadolu başlar vatan olmaya, kızıl elmaya hey kızıl elmaya. En güzel marşını vurmada mehter, ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Vatan için ölmekse kaderim, böyle kaderin ellerinden öperim diyerek şehitlik mertebesine güle oynaya giden 5 şehidimize rahmet diliyorum. Kanları yerde kalmadı. Yüzün üzerinde terörist cehennemin dibini boyladı. Allah askerimizin, polisimizin, korucumuzun yar ve yardımcısı olsun. Analarına, babalarına, yakın akrabalarına sabırlar diliyorum. Kabirleri nur, mekanları cennet, makamları âli olsun inşallah. Ve 25 Mayıs 1993'te kaybettiğimiz Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i de rahmetle yad ediyorum. Üstadın da kabri nur, mekanı cennet, makamı âli olsun. Amin diyor, saygılar sunuyorum.